Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle bir videoda dahayız. Bu sefer size, bir dakika, pardon arkadaşlar. Şimdi bunu büyütelim bir. Ve kapan. Ah, niye kapanmıyor? Tamam, neyse. Bugün sizlere tekrar, pardon arkadaşlar, burada kalmış. Şey öğreteceğim. Hani online server'a nasıl girersiniz? Aslında yapılmaz. Minecraft'ın gerçek sitesine giriyorsunuz. Tabii ben korsan oynuyorum. Şimdi demem gerekmiyor ama hani genelde dememen gerekiyor ama şu an söylüyorum, hani korsan oynama, hani oynuyorum. O bile yani şey yapıyor. Web'e girelim. Minecraft. Burada gördüğümüz sitesi, gerçek sitesi. Burada Go It Here var. Bu. Download Go It Here. Yani diyemiyorum ben genelde. Şimdi buraya gidiyoruz, bu siteye. Şimdi Minecraft server bu işte. Jar hani 1.6.2. Bu 1.6.2 ikiler için değil ama tabii ki de her türlü oluyor. Bunu indiriyoruz. Aşağı indirelim bunu. Böyle bir dosya çıkıyor. Hani ben kendim yaptım bu dosyayı. Genelde sizin masa üstüne atıyor. Buralara atıyor. Ama ben bu dosyanın içine attığım için o şeyi yüklemesi de burada oluyor. Nerede o dosya? Yeni klasör. İşte burada oldu. Şimdi Minecraft bak hiçbiri olmuyor. Bu dosyanın hiçbiri olmuyor. Tek şu oluyor. Minecraft server 1.6.2 oluyor. Ona tıklıyorsunuz. İşte böyle yapıyorsunuz. Şu an ben yapmıyorum. Bende olduğu için. Burada böyle şeyler çıkıyor. Şimdi ben hiç yapmıyorum. O bir şeyler de oluyor. Hani o içinde bir şeyler de oluyor. O tam yüze geldi mi bir şey, bir hep bilmem ne bir şeyler yazıyor, bilmiyorum da işte ona geldi mi stop'a basıyorsunuz. Stop yazıyorsunuz. Orada bir yazma bölmesi vardır. Stop yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Orada birkaç yazı daha anında çıkıyor ve kapatıyorsunuz o yazıları. Hani o şeyi kapatabilirsiniz ondan sonra. Sonra bu dosyalar yüklenmiş oluyor. Server. Bu direkten benle giriyor. Sizde de umarım öyle girer. Böyle oluyor. Birlikte aç diyoruz. Not defteri diyoruz. Evet, zaten öyle. Tam düz bakıyoruz. Böyle şey bilmiyorum ben. Bende olmadı da böyle ama artık açılıyor yani. Şimdi bir şifre kırmak kaldı size. Ben zaten şifre kırdım. 1.6.2 içinde, 1.5.2 içinde kırdım. Tabii ki de söyleyemeyeceğim. Özür diliyorum sizlerden. Ama hani şifre kırması o kadar zor bir şey değil genelde.
Hani şifre kırması sayılarla, harflerle öyle kırabiliyorsunuz. Ya kolay kolay kırması olduğu için çabuk anlattım size. Evet, kırması kolay yani. Olabilir. Ben öyle ya da ben biliyorum. Ben çok kolay kırdım yani. Anında iki tane kırdım. Hatta bir tanesini yanlışlıkla kırdım. O da artık o 1.6.2 oldu. Evet. Bu hazırken şimdi size şey de göstereyim. Hazırken Minecraft fotoyu nasıl çekersiniz? Böyle benim çektiğim foto. Tabi skin değişmedi nedense, ben başka bir şey yüklediğim için iki tane Minecraft 1.5 neyse, komik bir değil. Skin başka zaman skin'i öğreteceğim sizlere. Şimdi nasıl ya, ne öğretecektim? Minecraft foto. Şimdi burada zaten bunun adı neydi? İşte burada nerede onun ya? Bu ne? Şimdi buna benzer bir şey. Adı ne? Resim yazsanız yetiyor galiba. Bakalım. Olmadı. Evet, bunu yazıyorsunuz. Point bu. Şimdi bu bir tane fotoğraf var diyelim. Siz şu tuşla yapıyorsunuz. F12'nin yanındaki şu, adı şu. C. Bu altında da artık yazmıyorum. Hani bilirsiniz altında. Bu yani en üstünde. Hatta o yani o F12'nin yanındaki. Kaydetme. Şimdi ona bastık diyelim. Tam bir fotoğrafınızı çektiniz. F5'e bastınız bilmem ne. F5 hani kendiniz hani görüntü değil. Ya kim şimdi çektiniz diyelim, tamam mı? Sonra neyle aktarıyorduk? Ha, C, CTRL V artı V. Yani şöyle göstereyim size tekrardan. Artı nasıl oluyor? <laughs> Artı V. Şimdi böyle oluyor. CTRL artı V kaydetme.
Sonra CTRL artı V'ye bastık mı işte böyle bir görünüm olabiliyor. <laughs> Komik hikaye. Daha demin oynamıştım da. Şimdi böyle bir görüntü alıyor. Yani siz hangi çekmenize bağlı. Ben daha demin bu çektim. Hani bir daha hani aynı şeyi bir daha basarsanız o fotoğraf silinir tabii ki de. Ben bunu çektim. <laughs> Oha, ne oldu buna? Neyse bunu çekeyim. Bakalım. Evet, sonra nasıl kaydediyoruz'a gelelim. Şöyle şurada bir kaydet CTRL S. Ya o gerek yok. Kaydede basıyoruz. Artık istediğiniz masa üstüne ben kaydedeceğim şimdi. Göstereyim hatta size. Masa üstündeyiz. 2 diye kaydedelim. Şimdi masa üstünde artık işte böyle bir resim çıkıyor. Yanlış yapmışım. Falan arkadaşlar. Daha demin oynadım. Bu sizde olmayacaktır tabii ki de. Oynamazsanız tabii daha demin hani yaptım ya yanlışlıkla. İşte hani bu bölümlük bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın.